Merhaba arkadaşlar, Adnan Gündoğdu. Umarım iyisinizdir. Wikifinans nedir arkadaşlar? Wikifinans'ı neden kurdum? Ee, İsveç'te on yıldır yaşıyorum ve e, herkesin bir entegrasyon süreci var. Entegre olduktan sonra insanlar belli bir işe girmişler ve para biriktirmeye başlamışlar. Ev almışlar ya da maaşlarının e, artan kalanlarını ne yapacaklarını bilmiyor insanlar. Neden bilmiyorlar? Nereden biliyorsunuz bilmediklerini? <laughs> Çok basit. İsveç'te on buçuk milyon nüfus var arkadaşlar. üç nokta yedi milyon I S K hesabı var. Investeringssparkonto. Türkiye'deki yatırım hesabı diyebilirsiniz. Nüfusun yüzde altmış beşinin yatırım hesabı yok arkadaşlar. İnsanların hesaplarında yüz binlerce kron boşta bekliyor ve ne yapacaklarını bilmiyorlar arkadaşlar. Wikifinans projesini bu şekilde ortaya çıkartmıştım. Bu şekilde yazmıştım. İnsanların, para kazanan, çalışan insanların nasıl birikim yapacaklarını öğretmek maksadıyla, bilgi seviyelerinin yükselmesi maksadıyla işte sos-, Wikifinans'ın sekiz tane sosyal medya hesabından insanlara bilgiler paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi yakın zamanda bir şey test ettim. İnsanlara bir eğitim verebilir miyim? Ve bu insanlar bu eğitimden bir fayda sağlayabilir mi? Anlayabilir mi? Farklı farklı branşlardaki insanlar, yaş ortalaması da yüksek insanlar. Şimdi bunu test ettik ve gördük. Yani elli yaşından sonra da insan isterse öğrenebileceğini fark ettik. Şu anda doktor, mühendis, yazılım mühendisi, hemşire olsun, matematik öğretmen olsun, yani aklınıza ne geliyorsa ve en sonki kursta on dört yaş üzerini denedik arkadaşlar. Çok hızlı öğreniyorlar ve insanlar İsveç'te altmış yedi yaş oldu emeklilik yaşı. altmış yedi yaşına kadar insanlar birikim yapmadığı zaman maalesef İsveç'teki emekli maaşları biliyorsunuz herkesin brüt maaşına göre ol-, olacağı için artı birikim yapanlar isterse emekli olabileceği için çok önemli arkadaşlar. Yeni üçüncü gruba start vermek için yeni tekrar WhatsApp'ta, Wikifinans WhatsApp gruplarda paylaşım yaptım. Şu anda belli bir sayıya geldiğimiz zaman tekrar planlayıp tekrar başlatacağım arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz eğitimde arkadaşlar? Sadece Amerika'daki hisse senetlerinin teknoloji, yapay zeka, komünikasyon, robot, otonom, uzay hisseleriyle alakalı Biz belirli bir takip listemiz var. O takip listemiz üzerinden analizlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Kursa katılan arkadaşlarla on saat eğitim neticesinde bir takip listesi oluşturuyoruz. Kullandığımız indikatörlerin sistem oluşumunu yapıyoruz. Bunları birebir yapıyoruz arkadaşlar. Bu oluştuktan sonra bir hissenin, altının, paritenin, gümüşün, aklınıza ne gelirse gelsin borsalarda işlem gören her şeyin, kakaonun icabında ne almak isterseniz desteğini, direncini, trend takibini yapabileceğiz. Birlikte bunu yapıyoruz. Artı e, sertifika incelemesi, Tjänstepension incelemesi, Premiepension incelemesi yapıyoruz. İsveç'te uzun yıllardır yaşayıp hala ve hala Premiepension'da fon değişikliği yapılabileceğini bilmeyen birçok insan var. Bunların çoğu göçmenler ama şunu da iddialı olarak söyleyebilirim. Birçok İsveçli dahi bilmiyordur arkadaşlar. dört yüz küsür tane insanların seçebileceği tarzda Premiepension'da fonlar var arkadaşlar. Bunların içeriklerini biz birlikte inceliyoruz. Hisse senetleri analizini yapıyoruz. Pozitif uyumsuzluk var mı? Negatif uyumsuzluk var mı? Bunları beraber inceliyoruz. Stop loss koyuyoruz. Risk yönetimini öğretiyoruz. Psikolojiye hakim olmayı, psikolojiyi yönetmeyi öğretiyoruz. Birebir soru cevap şeklinde ilerliyoruz. Ve birebir ekranları paylaşıp insanların rahatlıkla desteği direnci çizmesini ve fincan kulp var mı, W oluşumu var mı, ters M oluşumu var mı, ikili dip var mı? Şu anda bu konuşulanlar size çok acayip gelebilir. Belki de ya neden bahsediyor Adnan diyebilirsiniz. Ama gerçekten şu anda farklı farklı branştaki insanların rahatlıkla öğrendiğini görmüş, test etmiş olduk. O yüzden eğitimlere devam edeceğim. Sürekli gruplar halinde, insanlara sınırlı sayıda gruplar halinde, çünkü birebir uygulama yapıyoruz. Devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sağlığım el verdiği müddetçe. Akşamları boşum çünkü ben gündüz çalışıyorum. Akşamları hem e, Amerika borsasında direkt bakıyorum ve insanlara eğitim veriyoruz. Şu anda Wikifinans Kulüp'te de haftada bir birlikte analiz yapıyoruz arkadaşlar. Kendimizin seçtiği, benim yaklaşık iki buçuk yıllık emeğimin sonucunda oluşturduğum yaklaşık yüz yirmi tane Amerika'daki özel hisseler var arkadaşlar. O yüz yirmi hissenin içinde de çok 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 özenle seçtiğim otuz iki tane hissemiz var. Arkadaşlarla birlikte bunlarla işlemler yapıyoruz. Herkes kendi özgür iradesiyle işlemler yapıyor. Wikifinans olarak biz tavsiye vermiyoruz, tips vermiyoruz arkadaşlar. Eğitim alan herkes kendi başına evdeyken kendi başına yatırım kararını verebilecek, istediği zaman istediği hisseyi alabilecek, istediği zaman satabilecek, istediği zaman Premiepension fonunu değiştirebilecek, istediği zaman Tjänstepension fonunu değiştirebilecek. Bu şekilde ileriye dönük bir yatırım planlaması yapacak arkadaşlar. Elimden geldiğince insanlara faydalı olmaya gayret ediyorum. Eğitim ücretimiz çok komik. İsveç'te biliyorsunuz ben heltid çalıştığım için yüzde yirmi beş egenavgift, yüzde yirmi beş moms ödüyorum. Yani yüzde elli vergi ödüyorum arkadaşlar. Wikifinans olarak İsveç'in refahına katkı sağlıyorum yüzde elli vergi ödeyerekten. Şeffaf bir şekilde çalışıyorum. Yaptığım danışmanlıklardan, verdiğim eğitimlerden kesinlikle ve kesinlikle resmi faturalı çalışıyorum. Hiçbir şekilde gayri resmi işlemlere meyilli olmuyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çevrenizde varsa WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hemen planlamak istiyorum. Üçüncü gruba başlayıp üç, dört, beş devam etmek istiyorum arkadaşlar. WhatsApp numaram artı kırk altı yetmiş iki sıfır yirmi yedi çift sıfır kırk üç. Herkese bereketli kazançlar dilerim. Bilinçli finansal yatırımcı olun arkadaşlar. E, grafik görünce korkmayın. Gerçekten tane tane tek tek anlatıyorum. E, anlayabileceğiniz tarzda eğitimleri veriyorum ve birebir soru cevap şeklinde yapıyoruz. Çok eğlenceli geçiyor. E, ben duyuyorum bunu yani bayanlar var, erkekler var, gençler var, yaş ortalaması büyük olanlar var. Herkes anlıyor arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.